Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı pazarlar diliyorum. Neredeyiz? Daha önce geçen Ramazan'da bir video çekmiştim. E, Naip Şelalesi. Naip Şurşuru diye geçiyor aslında ama Naip Şelalesi. Hemen onun üstünde e, tarihi Naip Kalesi var. E, çok kişi bilmez aslında burayı. E, çok sarp kayalıklardan, patik yollardan geçerek gelinen bir yol. Biz e, geçen sene söylemiştim. Yeniköy ile Naip arasında bir yürüyüş yolu, yaklaşık on iki on üç kilometrelik bir yürüyüş yolu e, planlıyoruz demiştim. Bu sene çok şükür kaleye kadar gelmesek de yakın diyelim. E, Naip'ten e, kaleye kadar olan hattı toparladık. E, arkadaşlarımız otları temizleye temizleye geliyor. Biz biraz daha önden geldik. Sadece Naip Kalesi, Naip Şelalesi değil tabii. Eskilerin Kız Kulesi olarak söylediği Trak krallarından birinin de mezarı olan Naip'te bulunan tümülüsün orada başlayan, ondan sonra Naip Kalesi'ne, Şelale'ye, Yeniköy'e, oradan da denize kadar uzanan bir yürüyüş yolu olacak. İnşallah arkadaşlar drone görüntüsüyle birlikte size de bunu montajladığında göreceksiniz. Çok güzel bir yol, güzel bir yer. Özellikle hafta sonu temiz hava almak isteyenler, güzel şöyle daha orman içerisinden yürüyeyim, hem köyde bir çay içeyim vesaire, ondan sonra da denizin kenarına kadar ulaşayım derseniz, on on iki kilometrede dağ bayır yürümeyi göze alırsanız çok güzel bir güzergah olacak. İnşallah bu yaz Sayın Valimizin destekleriyle ve hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün hem Kültür Müdürlüğümüzün, Ahmet abi sen de gel. Bugün Gençlik Spor İl Müdürümüz de bize eşlik etti sağ olsun. Bu güzergah inşallah hem turist çekecek hem e, trekking mi diyorlardı, ne diyorlardı abi?
Trekking.
Trekking, evet, güzel bir güzergah olacak. E, hem kırsal turizmin canlanacağı. Ha bir de burada önemli bir şey daha söyleyeyim. E, belirlenen bu hat aslında Naip Fayı diye bir deprem hattımız var bizim, fay hattımız var. Bu bizim yürüdüğümüz hat aslında fay hattı. Yani Yeniköy ile e, Naip arasında bir e, paralel bir şekilde uzanan bir fay hattı var. O fay hattının da bulunduğu bölge üzerinden, o kırığın üzerinden gidilen çok eski bir fay hattı. Ee, öyle bir güzergah olan bir yer. İnşallah e, önümüzdeki günlerde hem rutu e, nereden yürüyüş, nereden başlayıp nereye kadar uzandığını, e, nasıl yürüneceğini hepsini anlatacağımız güzel bir görsel hazırlayacağız. Şimdiden e, hayırlı olsun diyorum. Hayırlı pazarlar, güzel bir akşam diliyorum. Yarın için de güzel bir hafta diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.